Dövizli fatura ise gene satış faturası içerisinde o günün kurunu elle manuel girebileceğimiz gibi önce döviz türümüzü seçiyoruz. Seçtiğimizde otomatik olarak hem T L hem de döviz cinsinden karşılığını faturamıza yansıtmış olacaktır. Dövizleri ana sayfa altında döviz kuru kurları ekranımızdan tanımlıyoruz. Bu ekran Merkez Bankası'ndan canlı olarak kurları çekmektedir. Kaydet dediğimizde yardımcı işlem menüsünden de Merkez Bankası kurlarını çek dediğimizde o günün kurlarını çekecektir. Artık otomatik olarak kur gelecektir. Gördüğünüz gibi otomatik olarak gelmektedir.